Bir şey yok. Aha, Ramos, Messi. Ramos'la Messi yan yana. Ne? Aha. Ne kavga videosu mu ne bu? Kafes dövüşü videosu. Yok ya, hiçbir şey olmaz bu arada. Hatta öpüşüp koklaşıyorlardır. Bunlar da siyasetçiler gibi aga. Kamera önünde birbirlerine sayıp sövüyorlar. Sonra çıkışta yemeğe gidiyorlar. İzledik bunu. Yok canım, izlemedik bunu. Ne zaman yayınlamışlar? on iki Ağustos'ta. Biz bunu izlemedik ya. Ramos yoktu bizim izlediğimizde. Aha, Neymar? Ay be, eski dosti. Navas. Mbappe. Asist yapacağım mı lan bana diyor. Ha. Bu kimdi lan? Bunlar tanımıyor. Neydi bunlar defansta? Kimpembe miydi o? Hangisi? Hangisi Kimpembe'ydi lan? Bu mu? Kimpembe mi lan? Çok değişmiş. Çok değişmiş. Ramos nerede? Teke tek mi çıkacaklar? Kalabalıkta gözükmeyelim istemişler galiba. O ne iç? O ne içiyor lan öyle? O neydi lan öyle? Yeşil bir şey. Kapağı mı o, içindeki şey mi? Değil, içindeki herhalde dökülürdü içindeki şey olsun. Çok acayip bir şeymiş. E, milyoner olunca böyle oluyor chat. Irz düşmanı Icardi. <laughs> Herkes mutsuz aga. Bir yandan mutlular, takımda Messi var, bir yandan mutsuzlar. Herkes Messi izleyecek. Bunların hiçbirini görmeyecek sahada. Aga be. Aha, Ramos'la V S'ye gidiyor. Aha. Bak gördün mü? Öpecek de biraz. Sarılıp boynuna da bir buse kondur. Spor yapmayı özledim. Spor yapmayı özledim. Oy ha? Dalmıyor mu Ramos bir anda? Sakatlamıyor mu? Kırmıyor mu bacağını Ramos? Aa, bunlar çok güçlü oldu böyle ya. Neymar, Mbappe, Messi ne ya? Ronaldo'yu da al.
Oy ha? Abi Di Maria var bir de ya. Di Maria'yı saymıyoruz bile yani. Verratti. Verratti benim F M on iki miydi? on ikideki genç yetenek Verratti. Her zaman alırdım takıma. Şimdi Paris'te oynuyor. Neymar, Messi, Suarez daha mı güçlüydü? Vallahi yok ya. Mbappe şimdi oynatır Messi. Mbappe iki katı daha iyi oynayacak şimdi. Gerçi top gelirse. Neymar'la Messi alıp gider zaten. Mbappe'ye çok gerek kalmaz. Bence Mbappe'yi satıp Ronaldo alsınlar. Abi şu Messi ile Ronaldo artık aynı takımda oynasın ya. Sanki parası yok Arapların. Alsınlar onu da. Messi'yi zaten bedavaya aldılar. Bence Ronaldo'yu şu anda versinler bir elli altmış milyon dolar euro. Kim lan? Genç yetenek. Abi işte adamların geç, genç yeteneği U on iki takımından on üç yaş on iki aynen U on ikiden on üç yaşında çocuk geliyor. İşte on üç on dört yaşında çocuk geliyor abi. Messi izliyor. Sonra büyüyünce Neymar oluyor, Mbappe oluyor. Bizdeki geliyor Sabri Sarıoğlu izliyor. Volkan Demirel izliyor. Yani e bizde tabii gelişmez adam yani. Nasıl gelişsin? Bu adam Messi ile tokalaşıyor. Bizimkisi Ozan Tufan'la tokalaşıyor. Yani Hasan Ali, Kal- <laughs> Hasan Ali Kaldırım'la tokalaşıyor. Yani ne hayır bekliyorsun ki sen bundan? Herkese boyu kadar vermişler şişe. <laughs> Messi'ye dedi satmadık demeyiz. İyi ya, Reis'e bir değişiklik olmuştur. Yıllardır İspanya İspanya azıcık da Fransız havası koklasın Paris'te mis gibi. Ulan Paris'te iyi yer ya.
Abonne-toi à la chaîne YouTube du Paris Saint-Germain.
Aha Kimpembe. Bak bu Kimpembe, bak bu benziyor burada. Az önce oğlum az önce Kimpembe değildi ya.
Abonne-toi à
Bu Kimpembe değil mi işte? Bu benziyor. Orada benzemiyordu hiç. Messi ile kafes dövüşü. Alırım ki tek yumruk. Tek yumruk da alırım canlı. Tekme atmak yoksa tek yumruk da alırım. Lionel Messi, Sergio Ramos. Best fights angry moments. Ne giriyorlardı birbirlerine? Gerçi birbirlerine girmiyorlardı. Ramos giriyordu. <laughs> Ha? Hayatının hatasını yapmıştı burada Messi. Sonra bacağı kopmuştu.
<laughs> Oy ha chat. Öp öp öp. <laughs> Oy öldü. Oğlum bu ne ya? Ha, geliyor kaç. Geliyor kaç. <laughs> Abi yazık çocuğa ya. <laughs> Oğlum bu ne? Böyle bir giriş mi var? Öldürseydin. Oğlum Messi de ne sağlam topçu ya. Sakatlanmıyordu o kadar darbeye rağmen. Falcao olsa bir maç, gerçi Falcao oynamasa da sakatlanıyor. Gol! Yat aşağı Ramos. Yat aşağı Ramos. En iyisi şey ama bu böyle Emre Belözoğlu versus Trabzon. <laughs> Trabzon intikam timi. Zokora şov yapmıştı ya, içinden geçmişti. Zokora içinden geçmişti Emre'nin. Hayatının hatasını yapmıştı. Emre'yi dövecek. Emre'yi hastanelik ediyorlar ya. Şuraya bak, bütün takım dövüyordu bir de. Ama yaptığı büyük ayıp. Zokora'nın orta sahada bir girişi var. O efsane asıl ya. Orta sahadaki Zokora'nın hareket efsane. Bak bu. <laughs> Gençliğini elinden aldı. <laughs> Ay ay. Tabancanın ucu koptu. Eee, Death Machine üçüncü ayı çok teşekkürler. Oğuzhan beş ay iyi yayınlar demiş, iyi seyirler.